Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırlamış olduğum dört farklı şekilde pratik tuzlu kurabiye tarifi veriyorum. Pastane kurabiyelerini aratmayacak bu lezzetin tarifini dilerseniz hemen geçelim. Uygun bir yoğurma kabının içerisine oda ısısına gelmiş olan yüz yirmi beş gramlık margarini bırakıyorum. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı pudra şekeri ve bir tatlı kaşığı tuz da bırakıp yoğurmaya başlıyorum. Kullanmış olduğum iki adet yumurtanın bir tane sarısını üzerine sürmek için ayırtıyorum. Kalanını hamurumun içerisine aktarıyorum ve bir yemek kaşığı sirke de bırakıyorum. Unumu yavaş yavaş ekliyorum. İlk başta bir su bardağı bırakıyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Kurabiye hamurumuz mutlaka yumuşak olmalıdır. Bu yüzden unumuzu yavaş yavaş eklememizde fayda olacaktır. Bu tarifim için toplamda üç buçuk su bardağı kadar un kullandım. Un kullanım miktarınız unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Bu tarifimde mahlep kullanmadım. Dilerseniz bir tatlı kaşığı kadar mahlep de kullanabilirsiniz. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra elimde biraz toparlıyorum ve hemen sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz yumuşacık oldu. Kurabiyelerime daha kolay şekil vermek amacıyla hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve yoğurma kabının içerisine bırakıyorum. Kurabiyelerime şekil verme aşamasına geçtim. Bir tane bezemi alıyorum ve elimde biraz ileri geri hareket ettirerekten uzatmaya çalışıyorum. Kurabiye hamurum o kadar güzel, o kadar yumuşak oldular ki hiç zorlanmadan açılıyor. Sizler için hem güzel hem de kolay şekiller yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz.
Hamurumu iyice uzattıktan sonra ters yönde kıvırmaya başlıyorum, sarıyorum. Hamurumuzun iki uç kısmını yan yana gelecek şekilde ters yönde sarmaya devam ediyorum ve ortada birleştiriyorum. Kurabiyemi hazır ettikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine bırakıyorum ve diğer bezemi alıyorum. Hamurumu yine iyice uzattıktan sonra iki uç kısmını alt tarafta birleştiriyorum ve hamuru kendi etrafında sarıyorum. Kurabiyenin pişme esnasında şeklini koruması için iki uç kısmından bastırıyorum. Şimdi ise farklı bir şekilde geçtim. İki uç kısmından tuttuğum kurabiyeleri kıvıraraktan ortada buluşturuyorum. Bu şeklimiz sanki biraz kalbe benzedi. Bütün bezelerime aynı işlemi yapıp kurabiyelerime şekil verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hepsini diziyorum. Dilerseniz bu kurabiyeleri piştikten sonra buzluğa atıp daha sonra çıkarıp ısıtıp tekrardan yiyebilirsiniz.
Kurabiyemin hepsini tepsiye dizdikten sonra bir adet yumurta sarısı ayırtmıştık. Onları fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine susam serpiştiriyorum. Dileyenler çörek otu da kullanabilir. Kurabiyelerimi daha önce ısıtmış olduğum fırında yüz seksen derecede yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. Pişme süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. O yüzden kurabiyeleriniz kızardıktan sonra çıkarmanızda fayda olacaktır. Kurabiyelerim fırından çıktı ve hemen sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel şekilde kızardılar ve şekilleri bozulmadı. Yine bir tarifin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.